Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pokemon kartı açacağım. Part iki. Biliyorsunuz ki böyle Pokemon kartları almıştım Part birde. Şimdi ee, Allah. <laughs> Şimdi bir dakika, ekranım gitti arkadaşlar. Şimdi böyle e, Pokemon kartlarına bakacağım. Daha hiç açmadım. Çok heyecanlıyım, biliyorsunuz ki içinden Riolu'nun çıkmasını istemiştim. Ve devam edeceğim. Bunlardan tam tamına dört tane aldım. Bakalım dördünden de neler neler çıkacak. Çok merak ettim. Hadi o zaman birinci kutumuzla başlayalım. Hadi bismillah. Şöyle bakmadan açabilir miyim diyeceğim. Şöyle hepsini açayım ben bir dakika. Şimdi bakalım Allah'ım. İlk kart. Kaç tane kart var? Aa. Şu an bu şaka mı? Ay, durun dakika, şu an şaka bu. Bu. Bakın neler çıktı, durun. Hatta şöyle göstereyim. Ch- Charizard'ın Charmeleon çıktı. Sonra Pidgeotto çıktı. Ve Venusaur çıktı. Bir de Wartortle diye bir şey çıktı. Allah'ım, ilkten böyle şeyler geldiyse. Dur hatta şunları yırtayım ben bir. Şöyle. İlkten böyle şeyler çıktıysa acaba diğerlerinden nasıl şey çıkacaktır? Çok merak ettim. Şöyle şunları şu şekilde. Şimdi ikinciyi açıyorum. Hatta ben en son size göstermek istiyorum. Oy oy oy, neler geldi neler. Ay çok güzel şeyler geldi. Allah'ım. Tüm evrimleri buldum ama. İlk önce bu eşin yakaladığı Pikachu'dan sonra ilk Pokemon'u Caterpie. Ondan sonra biliyorsunuz ki Pikachu çıktı. <laughs> Ve Bulbasaur. Ondan sonra bu zaten çıkmıştı. Venusaur ve onun bir tane daha evrimleşi Venusaur çıktı. Yani üçünün şu an evrimleşmiş formu var bende.
Şimdi diğerine geçiyoruz. Allah, daha üç tane kutu var. Bu da ha, ben bayılacağım galiba. Bundan da iki tane çıkıyor sanırım. Flareon ve bir Flareon, bir de Dodrio çıktı. Bunlar da tabii de şey kartlar. Evet. İlk karttan Allah. Ekranda sürekli. Heh. Birinci kutudan kaç tane çıkıyor birinci karttan? bir, iki, üç, dört, beş. Allah, saymakla uğraşamam şimdi valla. En son sayarım. Valla birinci kutudan bu çıktı. Böyle şeyler çıktı. Çok güzeldi. Şimdi ikinci kutuma geçiyorum. Hadi bakalım. Bunlar Riolu çıkacak mı? Allah'ım bunlar Riolu çıksın ne olur ya. İkincisi geliyor. Şu ikinciyi de şu şekilde koyayım. Şöyle. İkincisi de elimde hazır şu an. Oy oy. Bol bereketli geldi bu sefer. Bir şeyler hissediyorum valla. Aynısı gelmesin de. Ben şöyle açayım, ondan sonra göstereyim. Allah'ım. Çok tatlı şeyler geliyor ya. Tatlı şeyler geliyor ama Riolu gelmiyor. İlk ben bir şöyle yırtayım. İlk böyle adı, ben bunu okuyamıyorum ama çok tatlı bir normal ve peri türü bir Pokemon geldi. Ondan sonra Oddish geldi. Zehir ve çimen türü bir Pokemon geldi. Sonra da şunları da açayım. Ondan sonra peri türü bir Pokemon geldi. Ve Nidorina. Bunu biliyorsunuz ki izleyenler bilir. Nidorina ve Nidorina çıkmıştı. Aynısı çıktı ama olsun, bir tane bir tane aynı şeyler çıkmaktan bir şey olmaz. Tamam. Bunun da çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Hiç tahmin etmedim bunun geleceğini. Bunu unutmuşum. Abra çıktı. Hipnoz Pokemon'u. Bu çok güçlü. Yani çok güçlü demeyeyim de. Işınlanabiliyor bu ya.
Bu çok iyi. Bir de şöyle bir Pokemon çıktı. Bu da ateş türü Pokemon zaten <laughs> resminden belli. Şöyle şekilde. Ve dur hatta. Aa, vallahi eskilere döndüm ha. Şunu bilmiyorum ha. Bunu ilk defa gördüm ama bunu Dugtrio, bunu biliyorum. Zehir Pokemon'u. Çok güzel ya. Ve bu, bunu hiç görmedim. Ama aa, Oddish'in evrimleşmiş hali çıktı. Üçüncü evrimleşmiş hali. İyiymiş. Ben bunu bilmiyordum bakın. Ve bu şey kartı çıktı. Hadi bakalım. Açıyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zillerini açmayı da unutmayın. Ve bu videomu izlemeyenler, yani part bir videosunu izlemeyenler de izlesin. Hadi bakalım, o zaman açıyorum. Tamam. Şimdi bağırabilirim. Şimdi bağırabilirim. Şimdi sanırım bağırabilirim. Dragonite çıktı. Dragonite çıktı. Allah. Bir de şöyle bir şey çıktı. Adını da okuyamıyorum. Dragonite şuradaki resimdeki hani ikinci evrimleşmiş formu bende var. Hatırlayanlar bilir. Ondan sonraki evrimleşmiş hali bu. Dragonite, Allah'ım. Şimdi son iki tane kutumuz kaldı. Hadi bakalım nereden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Şöyle hız kesmeden devam ediyoruz. Şunu şöyle koyayım. Bundan bakalım bunlardan neler gelecek. Aa, hepsinden aynı şey geldi arkadaşlar. Ne olsun? Aa, bir tane fark yok. Aynı gelmiş. Bak şimdi sinirlendim. Bak şimdi sinirlendim. Çok sinirlendim. Bak şimdi birazcık sinirlendim. En azından yedekler çıkması iyi oluyor ama ya bir yandan. Yine Abra çıktı. Neyse.
Hmm, böyle de taktırıyorlar çıktı. Bunlardan da kesin aynı şeyler gelir. Aa, farklı şeyler geldi ama şunu biliyorum. Şu farklı. Rapidash ve Venomoth. Bak, farklı şeylerin gelmesi beni mutlu etti bak. Şimdi son. Ama neden Riolu çıkmıyor? O kadar nadir mi bulunuyor? Tüm her şeyi almam mı lazım? Lucario çıktı ama ya. Lucario'nun çıkması da bir şans yani. Yani evrimleşmiş formu zaten Lucario. Şöyle. Hologramlı bir de bazıları. Onlara çok mutlu oldum. Ve diğer bakayım. Oo, oy oy. Tamam. Böyle üç iki diye gidiyor sanırım evrimlilerin birinde. Blastoise. Çok iyi. Şunu da şöyle sonuncuyu da koyayım. Blastoise ve Parasect geldi. Tamam. Çok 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 iyi kartlar geliyor bu arada. Part ikide daha güzel kartlar geldi. Şunlara bakın. Çok iyi. Hevesle açıyorum. Diğerlerinden ne geliyor? Eh, fena değil. Ama Riolu çıkmıyor. Bir tanesinden Spearow, uçan ve normal tür çıktı. Sonra normal peri türü çıktı. Ve böyle şeyler çıktı. Şu zehir atıyor bildiğim kadarıyla. İnsanın yok, Pokemon'ların sanırım ee, uykusunu mu ne getiriyor bildiğim kadarıyla. Pek bilmiyorum. Son kartlar. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şey gelir. Açıyorum. Tamam, bunlardandır. Güzel kartlar çıktı bu arada. Hiç de fena değil. Gengar çıktı. Hayalet Pokemon ve zehir türü. kırk kiloymuş lan. Oha. Bu çok iyi bu arada. Çok güzel kart çıktı bu sefer. Ve bu e, Şeyde çıkmış. Bu kart Meowth. Bu roket takımının bir Pokemon'u. Çok iyi. <laughs> Yalnız gözümden de kaçmıyor. Burada mua şurada maviyken bu kartta Squirtle yeşil renkli çıkmış. Yani sanırım muhtemelen bir şey yanlış hata olmuş. Evet. Bu kadardı. Yine Riolu çıkmadı. Ama bence güzel kartlar. Hatta part birden daha güzel kartlar çıktı. Videom bu kadardı. Beni like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.